Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün ilk kupa maçımıza galip geldiğimizden dolayı mutluyuz. Tabii büyük takımlar ikinci ve üçüncü lig takımlarına karşı oynadıkları zaman biraz rakibi küçümsüyorlar. Ee, bugün diğer bizden önce oynanan maçlarda gördüğümüz gibi Karagümrük olsun, Denizlispor olsun. Biz o hatayı yapmak istemedik. Maça ilk saniyeden itibaren konsantre olmak istedik. Güzel bir maç oldu. İyi bir rakip vardı karşımızda. Rakibin yakaladığı bir iki pozisyon oldu ilk yarı. İlk yarının sonlarında attığımız golle be maçın kilidini açmış oldu. İkinci yarı yakaladığımız birkaç pozisyonu iyi değerlendirdik. dört sıfırlık bir güzel galibiyet aldık.
Soru Süha Bey, buyurun. Mikrofonu bekleyelim.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim öncelikle. Bugün e, birçok genç oyuncuya şans verdiniz. Öncelikle onların performansı hakkında neler söylemek istersiniz? Bir de hafta sonu derbi müsabakası var. E, onun için nasıl bir değerlendirmeniz olur? Teşekkür ederim.
Evet, bugün sağ bekte Uğur arkadaşımızı oynattık. Ee, Ömer'e e, şans verdik. İkinci yarıda e, Eyüp'ü oyuna aldık. Bunlar bizim altyapımızdan gelen oyuncular. E, performanslarını beğendim. İlk yarı e, Ömer birkaç top kaybetmesine rağmen bence istekliydi. Ee, Uğur çok iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum. Ee, sağ bek olarak hem hücumda olsun hem defansta olsun. Ee, Eyüp sonradan girdi. O da iyi. Topu ileriye taşıdı. İyi paslar alveri olan zaten bir futbolcumuz. Ee, diğer arkadaşlar da ikinci yarıda gayretli değildiler. Söylemiyorum, güzel bir galibiyet oldu. Hafta sonu derbi maçını sordunuz. Evet, o her zaman e, derbi maçları biliyorsunuz çok farklı oluyor. E, geçen hafta Beşiktaş galip geldi, biz galip geldik. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum hafta sonu. E, tabii biz sahaya her zaman gibi galip e, için çıkacağız.
Başka sorumuz var mı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
E, ligi olduğu gibi kupaya da iyi başlayan bir Fenerbahçe vardı. Bugün gayet ciddi, her şeyle hazır bir Fenerbahçe vardı. Performans hakkında takımın neler söylemek istersiniz hocam?
Ha, güzel bir test oldu, öyle söyleyeyim. Bazen büyük takımlar e, ikincilik, üçüncülük takımlarına karşı oynadıkları zaman biraz küçümsüyorlar takımları. Ligimde bazen negatif sonuçlar alınıyor. Ama biz bunu bugün bu şekilde yaşamak istemiyorduk. O yüzden ilk dakikadan itibaren konsantre olmak istedik. İlk yarı yine tam istediğimiz gibi olmasa da bazı e, pozisyonlar. Çünkü kalemize de iki pozisyon verdik. E, Yakaladığımız pozisyonlar oldu. Değerlendiremedik. İlk yarının sonuna doğru Mamen'in attığı bir, bir gol oldu. Ondan sonra ikinci yarıda da bir, işte biraz daha kolaylaştı. İkinci yarıda performanstan daha memnunum.
Hocam bugün Ferdi ön plana çıktı, e, Thiam ön plana çıktı. Hı. Lig maçında Perka, e, Perotti çok iyiydi. Hücum hattındaki oyuncuların farklı maçlarda ön plana çıkıyor. Bu da sizin işinizi aslında daha zorlaştırıyor diyebiliriz seçim anlamında. Takım içindeki rekabeti nasıl buluyorsunuz? Nasıl gidiyor sizin gözünüzde?
Zaten son oynadığımız lig maçından sonra da konuştum. Her futbolcumun hazır olmasını istediğimi ilettim. Ee, tabii bu mutlu verici. İyi performans gösterdikleri zaman. Ee, aslında işim e, zorlanmıyor o konuda. İşim daha rahat. Çünkü her futbolcum hazır e, halde olduğu zaman e, hepsini her zaman değerlendirebilirim anlamına geliyor. E, bugün de o, o doğrultuda oldu. Genç arkadaşlarımızı birkaç, e, bir iki tane oynattık. Onların performanslarını gördük. Onlar da iyi bir performans gösterdi. E, İnşallah bu şekilde devam ederiz.
Hocam kariyerinizde en çok gol attığınız takım Beşiktaş. Hafta sonunda Beşiktaş maçı var hocam. Ee, nasıl bir derbi bekliyorsunuz? Neler söylemek istersiniz bu maç hakkında?
E, tabii Beşiktaş, onlar da yeni bir takım kurdular. Onlar da bayağı transfer yaptı. E, son maçlarını kazandılar. E, güzel bir derbi olacağını düşünüyorum. E, kolay bir maç olmayacak tabii. Önümüzde sonuçta güçlü bir e, ekip olacak. Ama tabii biz kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Son olarak hocam Sergen Hoca bizim kanalımıza verdiği demeçte saha içinde çok büyük rekabetimiz var ama biz ebedi dostuz, dostluk bakidir gibi bir ifade kullandı. Bir yanıt vermek ister misiniz Sergen Hoca'nın bu sözüne?
E tabii bu her zaman bu şekilde söylediklerine katılıyorum. Zaten Sergen Hoca ile takım arkadaşıyız Fenerbahçe'den. Bir arada oynadık. E, hafta sonu hep birlikte göreceğiz.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ ol.
Evet, maç sonu röportajlarımız da sona erdi. Biz sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, yapılan açıklamaları, maç sonrasında yapılan açıklamaları dinledik. Tabii biz yeniden gideceğiz e, Ülker Stadı'na. Bu karşılaşmayı sizler seyrederken Cüneyt Şen'in anlatımıyla ve Haldun Domaç'ın e, yorumlarıyla gelmişti ekranlarınıza Fenerbahçe Sivas Belediye mücadelesi. Şimdi tekrar o iki değerli isme sözü bırakalım. Karşılaşmayı değerlendirecekler.
Teşekkür ediyoruz Melike Çelik. Haldun Domaç'la birlikte senin de belirttiğin gibi biz de stüdyolarım, stüdyoya sevgilerimizi gönderiyoruz değerli konuklarımıza ve tabii ki sana. Keyifli bir mücadeleydi Haldun Domaç.
Evet. Ge-
Birbirinden güzel dört gol vardı.
Çok güzel goller vardı. Ee, bazı oyuncuların daha fazla öne çıktığını net olarak gözlemledik ki e, Ahmet Selim Kul da zaten o öne çıkan oyuncuların üçünü de e, getirdi ve e, onların e, görüşlerini de dinleme fırsatımız oldu.
Evet.
Ferdi Kadıoğlu e, oyun içerisinde Gerçekten e, çok iyi e, işler yaptı. Sağ kanadı çalıştırdı. İki tane asist yaptı. E, zaman zaman içeri kat etti. E, attığı bir pas var. Pelkas'a gerçekten çok güzel bir pas. Yani bir on numara pası attı. Bir kreatif oyuncu pası attı. E, şunu söyleyeyim, Ferdi e, yani şöyle söylüyor: ben formaya hazırım. Nitekim sohbetinde de şunu söyledi. Neler yapacağımı gösterdim dedi aslında. Kendisi de e, performanstan son derece memnun olduğu belli görünüyor yani.
Bir kez daha Ahmet Selim Kul'a bırakalım sözü isterseniz. E, röportajlarımız devam ediyor. Söz Ahmet Selim Kul'da. Taştık. Notları tamamlayalım maça dair.
Evet.
Melike Çelik'e bırakacağız. Orada da çok değerli konuklarımız var. Gürcan Bilgiç ve Serdar Sarıdağ'ın da çok önemli değerlendirmeleri olacak. Şüphesiz maça dair.
Benim her zaman olduğum yerdeler yani.
Evet. Ben her an soru gelebilir diye korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Ben kimin sorusu gelmeden biz toparlayıp yayını devredelim.
Evet, biz biz toparlayalım. Ee, şöyle söyleyeyim, e, Thiam oyunda öne çıkan e, oyunculardan biriydi. Ferdi Kadıoğlu e, ikinci yarıda oyuna girdikten sonra Pelkas etkili olmaya başladı ve oyunun şekli değişti. Bu tür maçlarda şunu söylemek lazım. Bir direnç gösterir, ee, özellikle e, alt lig takımları. O direnci kırk ikinci dakikaya kadar gösterdi. Orada Ferdi Kadıoğlu'nun e, çok güzel bir ortası, hızlı öne geçip vurduğu bir kafa var e, Thiam'ın ve oyun oralarda çözülüyor işte. Yani o ilk golü atana kadar, o golü ne kadar geç atarsanız rakibin de Sivas Belediye'nin de direnci o kadar yükselecekti. O gol geldikten sonra dikkat edersen ikinci yarı daha e, Fenerbahçe'nin yüksek kontrolle oynadığı bir maç oldu. Önde baskı yaptı, top kazandı ve gerçekten de güzel goller izletti bize. Onu söyleyebilirim özet olarak. Özellikle Pelkas'ın golü gerçekten güzeldi.
Haldun abi, siz de yıllarınızı bu mesleğe vermiş bir isimsiniz. Biraz bizden bahsederek ben pası atacağım.
Tabii.
on beş maçta yola çıktık. Camiaların isteğini kırmadık. on yedi maça çıkardık. E, fiziki şartların yetersiz olduğu statlarda dahi en güzel görüntüleri vermek için çok sayıda kamerayla maçları sizlere ulaştırıyoruz. İnanın fedakarca çalışıyoruz. İşte bugünkü yayından bahsedeyim örneğin. Ee, sevgili Genel Müdürümüz Sayın Haluk Çimen'in direktifleriyle maç sayımızı hemen on yediye çıkardık.
on yediye çıkardık, evet.
Hemen organize olduk. E, ben buraya geldim, e, maçı anlatıyorum. E, değerli yöneticimiz Aspor e, yayın koordinatörü Ender Bilgin e, bir yandan kulağımızdaydı, siz de duydunuz. O da rejide organize ediyor.
Evet.
Hani finallerin spikeridir Ender Bilgin. O e, merkezde kalıp organize etti. Ben geldim, maçı anlattım. Yarın sabah erken saatte uçağım var, Antalya'ya gideceğim. Oradan karayoluyla Konya'ya döneceğim. Yani üç dört gün evde kimseyi de Görememiş olacağım ama keyifle yapıyoruz.
Yani evet.
Aspor gerçekten e, şifresiz yayınlarıyla futbol severlere, özellikle alt lig takımlarına e, büyük destek veriyor. E, zaman zaman hatalarımız oluyordur şüphesiz ama biz en iyiyi, en güzeli sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. E, sizlerin isteklerini de yerine getirmeye çalışıyoruz. Bugün örneğin penaltılar vardı. Belki ilk golün son anına yetişti izleyenlerimiz ama e, geride kalan üç güzel golü de canlı canlı izleme şansı buldular.
Evet.
E, oradaki taraftarlara da haksızlık etmek istemedik.
Evet.
Penaltılar vardı. Turu kimin geçeceği merak ediliyordu. Dolayısıyla kameralarımızı Adana'daki maça çevirdik ki zaman zaman bunlar yayıncılıkta yaşanabilecek şeylerdir. Ama biz bu kupaya çok önem veriyoruz. Çünkü biliyoruz ki Ziraat Türkiye Kupası, Türkiye'nin kupası ve bir kupadan her zaman fazlası.
Daha fazlası. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Haldun Umaç.
Ben teşekkür ederim.
Melike Çelik, sözü sana bırakıyorum ve değerli konuklarına. Biz de birazdan evimize ulaştığımızda keyifle sizlere izleyeceğiz. Özellikle o sorular bu gece ne olacak, neler hazırladın çok merak ediyoruz. Tabii ki sevgili Cengiz Han'la birlikte çok zor soru olmaz inşallah bu akşam diyelim. Stüdyodaki konuklarımıza da kolay gelsin. Yayın sizde.
Haldun Domaç'a ve Cüneyt Şen'e çok teşekkür ediyoruz. Onlar karşılaşmanın değerlendirmesini yaparken